Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an yanında bulunduğum traktör Deutz'un bir teknoloji harikası olan 7250 serisi TTV şanzıman ile geliyor bu traktör. 247 beygir gücünde arkadaşlar. Toplam torku 1072 Nm. Oldukça iddialı bir torka sahip bu traktör. Bu torku da en düşük devirde 1200 devir saat aralığında vermeye başlıyor sizlere. Şöyle yan taraftan göstereyim ben. Siyah renkte geliyor bu traktör. Ekstra olarak çıkmış fabrikadan. Normalde biliyorsunuz Deutz'un rengi yeşil olarak geliyor ama bu biraz standart dışı bir traktör. Yakıt deposu olarak 400-450 litre aralığında bir yakıt deposuna sahip. AdBlue sistemi var aynı zamanda traktörde yakıt olarak. Egzozunu görüyorsunuz. Oldukça baba bir egzoza sahip. Komple aşağıdan. Yakıt deposu da orada zaten traktörün egzozun olduğu yerde. İçine giremiyoruz maalesef. Onu tanıtamayacağım sizlere. Kilitli içi. Ama kabini oldukça rahat, konforlu. Zaten kabin süspansiyonu var bu traktörde. Ön akslarda ekstra süspansiyonları var. Jant olarak 34 yok 42 jantmış arkadaşlar. Arka jantların boyutu. Şu şekilde arkasına doğru geçelim. Yan tarafta indirme, kaldırma tuşları mevcut. Standart olarak geliyor zaten bu ithal traktörlerin çoğunda. Aynı zamanda kuyruk milini devreye aldığımız tuş da mevcut. Hassasiyeti ayarladığımız tuşlar da yan taraflarda mevcut arkadaşlar. Oldukça şık bir görüntüsü var. Arka farlarımız LED. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi 11.000 küsür arkadaşlar. 11.400 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde kurt ağzı yan kollara sahip traktör. Pistonlu yan kollarımız var. Kabin süspansiyonunu görüyorsunuz orada. Toplamda bir 10 tane hidrolik yok. 12 tane hidrolik valve çıkışımız var. Yani bütün ekipmanlarınızı rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Pistonlu orta kolumuz var yine zaten standart olarak. Sağa sola ayarlanabilir çeki demirimiz. Asansör çeki demirimiz de hemen üst tarafta, otomatik çekim matımız da var aynı zamanda bu traktörde. Yine soldaki hidrolik kolu da pistonlu. Şurada küçük bir plakalığımız var. Üstteki aydınlatma toplamda 4 tane arka aydınlatma lambamız var. Onlar da led aynı zamanda. Yine sağ taraftaki indirme kaldırmaların tuşların aynısı sol tarafta da mevcut. Bu da çiftçinin işini kolaylaştırıyor. Şu şekilde. Oldukça baba bir traktör. Benim boyum 1.80, ben bile yanında ufacık kalıyorum arkadaşlar. 4 basamaktan çıkıyorsunuz zaten traktöre. Oldukça yüksek, heybetli bir traktör.
AdBlue sistemimiz burada. Yaklaşık 30 litre civarında AdBlue yakıtı alıyor içine. Biliyorsunuz yeni nesil traktörlerin hepsinde mevcut bu. Toplamda bu traktör arkadaşlar 1200 devir dakika aralığında 40 km hıza çıkabiliyor yolda. Oldukça iddialı bir rakam bu. Aynı zamanda 1800 devir saat aralığında da 60 km hıza sahip olan ilk traktörlerden birisi. Ön tarafta kuru disklerimiz var. Frenleme gücünü arttırsın diye standart bir şekilde geliyor. Bu çoğu modelde yok. Ayrıyeten ön tarafa aks süspansiyonuna ek olaraktan emici süspansiyonlar da mevcut. Bu da engebeli arazilerde çiftçinin daha rahat bir şekilde ekipmanıyla çalışmasını sağlıyor. Ön tarafta şöyle bir tonluk bir ağırlığımız var. Toplam ön hidrolik kaldırma kapasitesi de 5400 kilogram. O da oldukça iddialı bir rakam. Şu şekilde. Emici süspansiyonları görüyorsunuz arkadaşlar yan tarafta. Çoğu traktörde bu standart olarak gelmiyor. Deutz'un bu modelinde standart olarak sunuyor bunları size. Ön taraftaki aydınlatma lambalarımız yine LED geliyor standart olarak. Kanala abone olup destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Sizler için videoları atmaya devam edeceğiz. Bu videodan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.